Şu arkadaşları bir alalım içeri. Bir saniye. Fotoğraf çekersin sonra. Gel. Gel. Gel.
Bitti otobüs otobüse ya. Sen bizi ünlü bekliyorsun. Ama şimdi kapı taksi yakalıyor. Ticaret taksi. Tamam bu üç son mu? Yok mu? Bu da gel, geri gel. Bu da gelsin.
Bu bilmiyorum valla burada bir Afgan.
میگه هر کس میبره موزه هم قطیش.
Herkes eline alsın bunları. Al, al eline al.
Saat 9 civarlarında köyümüzün sapağında otobandan çıkan bir tır tarafından köyün içerisine, mahallenin içerisine girilip de aşağı yukarı yaklaşık kendilerinin söylediği 200 kişi veya 250 civarlarında olduklarını söylüyorlar kendileri. Bölgeye daldılar. Biz de işte bunların 60 kişisi falan, yaklaşık 60 kişiyi burada vatandaşlar ve jandarma ile beraber bunları yakalayarak bir araya getirdik. Diğerlerini de şu anda arıyoruz. Şimdi civar mahallelere de yayıldılar bölgede. Tırdan indikten sonra bölgelere de yayıldılar. Bununla ilgili işte dediğimiz gibi jandarmada çalışmaları yapıyor bütün ekipler olarak. Yani bu kısmını 60-70 kişi falan şu anda hepsini bir araya getirdik kendilerini. Kuvvet komutanlarını emniyete teslim ediyoruz. Ticari taksiler de var. Şimdi zannedersem bunların merkezi olarak burayı yaptılar gibi bir durum oldu. Gelen İstanbul Gebze bölgesinden ticari taksiler geldi. Onların da bir kısmını emniyet yakaladı zaten burada mahallelerde. Konum üzerinden buraya gelip bunları alıp da taksiler dörder beşer kişi halinde götüreceklerdi. Yani bir ekip işi mi, organizasyon bir işti. Bu akşam da işte bu kadar mücadele edebildik.
Afganistan.
Nereden Türkiye, tıra nereden bindiniz?
Tamam abi, Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt.
Ne zaman bindiniz? Bir gün önce mi?
Bir gün. Evet abi.
Ne dediler size? Nereye gidiyoruz, götürüyoruz dediler?
İstanbul.
İstanbul'a götüreceğiz. İstanbul'dan nereye gidecektiniz?
Abi Avrupa.
Avrupa'ya gidecektiniz.
Evet abi.
Yunanistan'a, Bulgaristan'a geçecektiniz.
Evet abi.
Evet. Sizinle iletişim sağlayanlar var mı? Telefonla devamlı görüştükleriniz var mı?
Evet abi.
Ya şimdi telefonu arıyorlar mı sizi? Neredesiniz?
Yok. Yok.
Burada kim indirdi sizi? Niye burada indiniz?
Bilmiyorum ki abi, bir adam gönderdi ama bilmiyor adam hangisi adam o.
Kaç para verdiniz?
Kaça para verdiniz?
Burada da.
Hayır. Doğu Beyazıt'tan buraya kaç paraya verdiniz tıra?
Bilmiyorum abi.
Siz buraya gelmek için kaçar para verdiniz, dolar verdiniz?
Abi 3 milyar yok. Abi 500.
500 dolar.
500 ya dolar bir kişi.
Bir kişi Doğu Beyazıt'tan buraya kadar İstanbul'a 500 dolara getiriyorlar.
Evet abi.
<clears throat> Oradan sonra nereye giderken ne kadar ödeyecektiniz?
Abi
Avrupa'ya ne kadar ödeyecektiniz?
2000 abi.
2000 dolar da Türkiye'den Avrupa'ya gitmek için.
Evet abi.
Al. Birader o Gostaki Dubai, Dubai.
Burada bakalım. Yani jandarma hakları var düşerse.
Biraz daha.
Bu uyandırdı. Sana konum atanı uyandır dedik. Ara dedik. Ara. Biz devletimizin yanındayız. Gerekeni yaptık. Köyümüzü severiz. Yabancıları tanıyoruz. Köyümüzde yabancı belli oluyor. Abaza köyü. Herkes birbirini tanır. Şüpheli gördük, durdurduk. Adapazarı'nın taksi olmadığı belli. Gebze'den gelmiş. Konum atmışlar. Yani onları almaya geldiği belli. Jandarmaya teslim ettik arkadaşı da. 444 lira yazıyordu. O da dikkatimizi çekti. Harici de bir dünya taksi var. Kaçanlar var. Gişelerin orada bekliyorlardı. Konum atıyorlar. İşbirlikçileri var. Hani taksiciler işi biliyorlar. Evet, 80 kişi. Birçoğu da kaçtı. Onları da yakalamaya çalışacağız. Sabaha kadar devam edeceğiz arkadaşlarla. Köylüyle yapın. Yerel mi?
Şunu sökseydik be başkan.
Yok, oraya almıyor.